Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Sungurlu Tavuk Pazarı'nda çekim yapacağız.
Şu alayım. Bir diyordum.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hindiler ne kadarmış?
yüz elli lira abi.
Emmi.
yüz elli lira. Hepsi mi aynı?
Üçünü alayım.
Erkek dişi değişiyor mu?
Bir tane diye. Erkek yok emmi, hepsi dişi.
Hmm, kaç kilo geliyor abi bunlar?
Abi sen canlı yayın mı yapıyorsun?
Video çekiyor. Siz,
Yapsın canım, canlı yayında
Hayır, sordum
siz de...
yapsın sanki, sıkıntı yok.
yani ona göre konuşalım.
Yok yok, video çekiyorum. YouTube'a videolar yüklüyorum.
He.
Gidelim sana kantarı getirdi, burada canlı olarak tartardık.
dört kilo, beş kilo gelir, altı kilo.
Hadi. Emmi iste bari.
Tamam, dört beş kilo gelen hindilerimiz yüz elli lira. Hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Ha delikanlı söyle.
Ha beş tane al.
Bu horoz kiminmiş? Köy horozu. Horoza ne istiyoruz ustam?
kırk beş diyoruz.
Bunlar satıldı mı abi?
Aldım.
Aldınız. Fiyatlar nasıl? Fiyat ne kadar?
yetmiş beşe.
yetmiş beşer köy tavuğu.
He.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Allah razı olsun abi. Canla, canlansın.
Bunların ırkı, ırkı ne abi? Bunların cinsi ne?
Bunlar mısır mısır. Brokol bunların adı brokol.
Broker. Fiyatlar ne?
Evet vardır internette vardır. He?
Fiyatları ne?
Fiyatlar elli lira abi.
elli lira. Kaç haftalık bunlar?
Bunlar on, on haftalık, on iki haftalık.
on haftalık, on iki haftalık.
Ee,
Hayırlı satışlar olsun abi.
sağ ol, Allah razı olsun.
Orada büyüğü de mi var?
Yok aynı da şeyden çıkmış.
Hmm, tamam. Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun abi. Böyle köy horozları var. Horozlar kimin? Ne, ne istiyorsunuz?
Vallahi abi kırk.
Hmm. kırk istiyorsunuz. Hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı satışlar. Evet, burada da köy tavuklarımız var. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Abi çekim yapıyorum. Tavukların, horozların fiyatları nasıl Ömer abi? elli altmış yerine göre. Hmm. Burada da var. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Tavukların fiyatları nasıl abi?
Abi altmış beş lira.
Horoz?
Hangisi?
Bu kel horoz seksen lira. Bu beyaz olan? Köy horozu değil mi? Hayır. Tavuklar ataks değil mi?
Hayır hayır hayır. Kesinlikle.
Hmm, yumurtluyor. Tamam, hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı satışlar.
Abla ördekler sizin mi? Evet, ördeklerin sahibi yok herhalde. Sizin mi abi ördekler? Ne istiyorsunuz ördeklere?
altmış lira.
altmış lira. Hepsi dişi.
Yok, bir erkek var. Şu erkek.
He, beyaz erkek mi? İki dişi bir erkek. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Vallahi ben ne bileyim işte aldık geldik.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar mı? kırk beş al.
Hayırlı satışlar olsun abi.
Emre bunlar hesaplı.
Hesaplı derken fiyatlar nasıl abi?
Çift altmış beş şunlar.
Çift altmış beş.
He, on, otuz ikiye buçuğa gelir Emre. Vallahi çok et yok.
Kaç kilo geliyor ki?
Kiloya ben kiloyla satmıyorum. Bunlar güzel horoz. Kes, et keseceğiz.
Hmm.
Çifti altmış beş.
Çift altmış beş.
Ha, şu hariç. Şu o ben değil.
Hmm. Anladım. Hayırlı satışlar olsun abi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Fiyatlar nasıl?
Vallahi abi fiyatlar elli beş, altmış, yetmiş. Horozlar kırk lira, koy tavuklar yetmiş lira ama ben kırk, kırk beş yerden satıyorum. Alacak mısın?
Hmm.
Alırsan.
Bakıyorum. Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Mısır gibiydi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Kuş mu satıyorsunuz abicim?
Evet abim.
Bakabiliriz değil mi?
Tabii ki abicim.
Cinsi ne abi bu kuşların?
Şunlar abicim paslı, şu da dumanlı.
Dumanlı olan bu değil mi?
Evet abi.
Hmm, fiyatlar nasıl abi?
Abi şu ikisine yüz elli istiyorum, şuna da yüz lira istiyorum.
Tamam. Hayırlı satışlar olsun.
Sağ ol, teşekkür
Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Gazların fiyatları nasıl abi?
Buyur.
Gazların fiyatları nasıl?
Kazlar yüz yirmişer lira kardeş. Dört kazım var. Bir dişi, üç dişi bir erkek.
Cinsi ne bunların abi?
Bunlar rinda.
Linda. Kaç kilo geliyor?
Valla e, temizlenmiş halinde dört kilo, üç buçuk kilo geliyor kardeşim.
Hmm.
Hadi.
Tavukların fiyatları nasıl abi? Horozlar? Bu horozumuz kırk lira. Bu horoz da mı kırk lira? Bu e, tümenli tavuk ne kadar?
O da aynı abi, seksen lira.
seksen lira. Hayırlı pazarlar olsun abla.
Başlayalım. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Burası sizin mi?
Yok abi, Adem, Adem'in.
Sahibi yok herhalde bunların.
Var var, sahibi var.
Hmm, şurada. Fiyatlardan haberin var mı? Fiyatlar nasılmış? Ne istiyorlar?
Vallahi yüz lira, yüz elli, iki yüz.
Hmm. Hindilere ne diyorlar?
Bunları bilmiyorum vallahi.
Ördekler, gazlar?
Bilet öğretmen ne kadar?
altmış lira verir, salak altmış lira vermez sarma.
altmışa var, yetmişe var.
Bülent niye bakmıyorsun buraya Bülent?
Bunların ırkı nedir?
Bunlar küçük ispenç tavuğu derler buna.
İspeç tavuğu derler.
Evet.
Fiyatlar nasıl?
Çifti iki yüz lira abi.
Çifti iki yüz lira.
Evet.
Burası sizin mi? Siz mi bakıyorsunuz?
Evet. Biz bak.
Hindiler ne kadar?
Hindiler yüz seksen lira, üç yüz otuz lira, yüz elli lira, yüz lira.
Gazlar ne kadar?
Kazlar ee, yüz yirmi lira, yüz elli lira.
Cinsleri ne bu gazların? Şu, şunların cinsi ne?
Çin kazı derler onlara abi.
Çin gazı derler.
Evet.
Ördekler ne kadar?
Ördekler altmış lira, elli beş lira, yetmiş lira. O arada değişiyor.
Horozlar?
Horozlar altmış lira, elli lira.
Köy tavukları?
yetmiş beş lira, köy tavukları yetmiş beş lira.
Hayırlı satışlar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, sağ ol, sağ ol.
Oo. Brahmalara ne diyorsunuz?
Bilet, bırakma ne istiyorsun bilet?
Brahmalara ne diyorsunuz? Takımı. Hmm. Hayırlı pazarlar olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ördekler sizin miydi?
Ördekler abinin gel.
Hmm. Fiyatlar nasıl?
Vallahi bilmiyorum abinin.
Hacı abi ördekler ne kadar?
ellişer lira ya.
ellişer lira.
Bir erkek, üç dişi var.
Hmm. Hayırlı işler olsun. Bunlar da sizin mi?
Nasip olur.
Onların fiyatları nasıl?
Bunlar yetmiş beşe.
yetmiş beşer lira. Köy tavukları yetmiş beşer lira. Hayırlı pazarlar olsun abi.
Normali da e, yüz elliden aşağı alamam.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Yarkaların fiyatları nasıl abi? Bu ataksar kırk lira öyle mi? Kaç haftalık bunlar? yirmi iki haftalık. Yumurtada mı? Yumurtada. Bunların fiyatları nasıl? otuz lira. Kaç haftalık bunlar? on altı haftalık. Bu beyazlar? Hmm. Bu grup ne kadar? otuz lira. Lohmanlar? Hmm. O arabadakiler ne? Onların devamı. Lohmanlar yumurtluyor mu? Hmm. Hayırlı pazarlar olsun. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kuşların fiyatları nasıl?
Abi nereye gitti ya?
Herhalde yok. Çiftine. Çiftine altmışar.
Ha bu ikisini tek vermiyor. Çiftini altmış dedi.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Fiyatlar nasıl hocam? otuz kaç haftalık?
Bunlar, bunlar kaç haftalık? on beş.
Cinsleri ne bunların?
Bunlar Koytur.
Evet, evet. Bunlar ne kadar?
Bunlar Löverin yirmi lira.
yirmi lira. Atakslar ne kadar?
Ataks otuz beş. otuz beş.
Kaç aylık bunlar? Lohmanlar ne kadar?
Bunlar yirmi beş.
Hmm, hemen yumurtladı yani. Orada yumurta var bak. Kaç aylık bunlar? Kaç aylık peki?
sekiz aylık, sekiz.
sekiz aylık. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazar sizin mi?
Bizim, evet efendim.
Ne kadar fiyatları?
yüz yirmi lira, yüz lira.
Cinsleri ne bunların hocam?
Üçü yerli, birisi Çin gazı.
Çin gazı olan buradaki.
Evet.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
O benim değil.
Sizin değil mi? Buranın sahibi yok herhalde. Burada İran tavuğu da var. Acaba fiyatı ne onu göremedik. Ördekler var, gazlar var. Değerli takipçilerimiz, Sungurlu Tavuk Pazarı'ndaki görüntümüzü bu şekilde sonlandırıyoruz. YouTube kanalımıza abone olur, beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun oluruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.